Takılıp çıkarılabilir.
Bu katarak ameliyatında kullandığımız
Bu gözün içine koyduğumuz lens ameliyat sırasında korur ve kalır.
canım evet.
Değişmez.
Aha, tamam. Şimdi tabii sohbet sırasında konuşmuş konusu gelmişken ona da girelim. Daha önceleri gözlük numarası çok ileri olan kişilerde halk arasında gözün çizilmesi, tabii burada göz çizilmiyor da halk arasında konuşulan oydu.
Evet.
Şu an bu uygulamadan sonra belki ona da lensle çözebiliyoruz dediniz değil mi? Herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Kısaca ona da değinelim mi? Bilmiyorum, konudan atlamış mı olduk?
Şimdi şu görüntüyü verebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Biraz önce de gösterdim. Görüntünün oluşması için gözümüze gelen ışığın korneadan ve lensten geçip tam retina üzerinde kırılması lazım. Retinanın önünde kırıldığı zaman bu miyopi olur. Retinanın arkasında, yani kırıcılık az ve şu şekilde bir görüntü oluşursa eğer, bu da hipermetropidir.
Hı hı.
Biz katarak ameliyatını ne yapıyoruz? Şu merceği değiştiriyoruz.
Evet.
Bu merceğin gücünü ameliyattan önce hesaplıyoruz. Kaç numara lens koymamız gerektiğini hesaplıyoruz.
Hı hı.
Şimdi tabii ameliyattan olan beklenti giderek arttı. Eksi 2 numara, eksi 5 numara miyopisi olan bir kişi katarak oldu.
Hı hı.
Ve katarak ameliyatında koyduğumuz merceğin gücüyle biz oynayarak onun o miyopisini ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı.
Hatta bazen yüksek numara, 10 numara, 15 numara miyopisi olanlarda katarak olmadan bile clear lens ekstraksiyonu dediğimiz, o da yeni gelişen bir yöntem, onu da yapmamız mümkün.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi çizdirme olayı nedir? Onu anlatalım.
Hı hı. Bir ara o bazı illerde bunu hastaneler reklam aracı olarak da kullandı. Devlet hastaneleri, işte hastanemizde işte ileri göz numarası olan kişilerde göz çizme ameliyatı başlamıştır tarzında.
Evet, evet. Şimdi Excimer lazer ile çizilmesi dediğimiz olay şu korneanın kırıcılığının değiştirilmesidir.
Excimer lazer. Hı hı.
Bunun kırıcılığını biz ancak bunun kalınlığını değiştirerek değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Korneayı kalınlaştırmamız mümkün değil. Ne yapıyoruz bunu? İnceltiyoruz.
Evet.
Ancak inceltilerek kornea kırıcılığı değişir.
Hı hı.
Korneanın incelmesi demek gözün direncinin düşmesi demektir. Küçük bir top darbesiyle, bir yumruk darbesiyle ya da küçük kafa darbesiyle gözümüzün rüptüre olması, kalıcı bir hasar olması mümkün.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu özellikle lens teknolojisindeki ilerlemelerden sonra Excimer lazer, lasik, epilazik bu yöntemler giderek demode olmaya başladı.
Anladım.
Hele hele katarak ameliyatı olmasını gereken bir insanın bunu yaptırmasına zaten gerek yok.
Gerek yok. İleride nasıl olsa o lenslerden.
Gerek yok. Yani hem kornea kalınlığı aynen kalacak. Gözün direnci değişmeyecek.
Hı hı.
Zaten katarak ameliyatı sırasında lens değişecek. Bunun biz dioptrisiyle oynayarak numarayı ortadan kaldırmamız mümkün. Bunu yapıyoruz. Bu zor bir şey değil.
Evet.
Mümkün yani. Hatta eksi 20-25 numara miyopisi olanlarda bunu kullandık biz.
Hı hı.
1 numara 2 numaraya düştü.
Evet, teknoloji birçok şeyi zamanla değiştiriyor. Şimdi Şaban Bey, tabii konu konuştukça açılabilir. Sürede yavaş yavaş kısalıyor. Bu bahsettiğimiz yöntemler, bunlar Balıkesir Devlet Hastanesi'nde yavaş yavaş uygulamaya başladığınız yöntemler. Gene devlet hastaneleri artık birçok fakülte hastanesi yarışır hale geldiler. Bizim hastane zaten uzun yıllardan beri yarışıyordu yaş ama bazı yenilikler de bildiğim kadarıyla düşünülüyor.
Kesinlikle. Evet.
Kısaca onlardan da bahsedelim. Neler yapıldı, bundan sonra neler yapılacak tarzında bir isterseniz bir özetleme yapalım.
Teşekkür ederim. Balıkesir Devlet Hastanesi'nde gerçekten birçok ameliyatı şu anda yapıyoruz. Argon lazer var, yak lazer var,
Hı hı.
OCT var. Yeni gelen bir cihaz. Bu OCT nedir? Gözün tomografisi. O şekilde söyleyeyim.
Göz tomografisi, evet.
Evet, var şu anda. Yeni bir ameliyathanemizi baştan sona dizayn ettik.
Evet, bir ara ve zaten ameliyatları iptal ettiniz.
Evet.
Baştan aşağıya yenilediniz, onu biliyorum.
Evet. Bu yaz oldu.
Hı hı, evet.
Bu konuda yöneticilerimize özellikle teşekkür ediyorum.
Evet, Hasan Bey'in.
Çok emekleri geçti.
Hı hı.
Son sistem şu anda her şey.
Evet.
Yapacağımız değişiklikler var. Neler bunlar? İlk önce güzel bir ameliyat mikroskobu alacağız.
Hı hı.
Bu ameliyat mikroskobu var.
Vardı ama yetersiz kalıyor artık herhalde.
Var. Şu an son sistem. En son ne varsa onu alacağız.
Hı hı.
Biz bununla ilk önce vitrektomiye geçmeyi planlıyoruz.
Vitrektomi.
Vitrektomi. Vitrektomi nedir?
Hı hı.
Vitrektomi gözün içerisindeki vitrenin temizlenmesi olayıdır. Şimdi gözün koyduğumuz katarakla koyduğumuz lens burada. Arkadaşlar görüntüyü verebiliriz.
Gösteriyorlar şu anda. Hı hı.
Vitrede gözün içerisindeki o peltemsi sıvı, peltemsi sıvı.
Sıvı mı diyelim? Tam sıvı değil tabii. Jelatinimsi değil mi biraz?
Evet, evet.
Evet.
Bunu değiştirme işi birçok konuda bizim önümüzü açacak.
Ha, değiştirilebiliyor o.
Tabii değiştirilebilir.
Hı hı.
Bu tabii üniversitelerde var.
Hı hı.
Bu tip hastalarımızı biz İzmir'e, Bursa'ya, İstanbul'a şu anda gönderiyoruz.
Gönderiyorlar.
Göndermek zorundayız çünkü yapamıyoruz.
Hı hı.
Ama inşallah bunlara geçeceğiz. Buna geçtiğimiz zaman retina dekolmanlarını ameliyat edebileceğiz.
Evet. Evet.
Şekere bağlı kanamaları göz içerisinden temizleyebileceğiz.
Hı hı.
Göz içine kaçan yabancı cisimleri, göz içine düşen nükleus parçalarını, daha birçok konuda bizim önümüzü açacak bu.
Evet, çok güzel.
Buna inşallah yeni ameliyat mikroskobu geldikten sonra başlayacağız. İnşallah yeni ameliyat mikroskobu geldiği zaman şunu da yapacağız. Canlı cerrahi dediğimiz.
Hı.
Biz içeride ameliyatımızı yaparken vatandaş dışarıda oturup kahvesini yudumlarken yakınının ameliyatını izleyebilecek.
Evet. Evet, o da güzel tarafı. Daha
Aynen kamerayla hem ameliyat içi görülecek hem de ameliyat mikroskobundaki görüntü plazma TV'ye verilecek.
aynen yansıyacak. Evet.
Vatandaş bunu izleyebilecek.
Evet. Evet. Yani dünyada ne yapılıyorsa bizde de o olacak diyorsunuz.
Yapmamız lazım. Teknolojiyi takip etmemiz lazım. Yoksa geride kalırız.
Tabii. Tabii. Tabii.
Devlet hastanesi olarak iyi bir noktadayız.
Evet.
İnşallah daha iyi olacak.
Mutlaka. Evet, tabii bunlar özellikle ameliyathanenin son teknolojiye uygun olarak yenilenmiş olması. Daha sonra bahsettiğiniz o alınacak olan, o herhalde alınma aşamasında bildiğim kadarıyla.
Evet. İhalesinden çıkıyoruz.
Çok güzel.
Çıkıyoruz. Bir 6 ay içerisinde bu dediklerim olacak inşallah.
O yeni mikroskop da geldikten sonra
Evet. Evet.
tabii o dışarıda ameliyatın izlenmesi güvenirlik ve olayın daha hekim hasta ilişkilerini sıcaklaştırması açısından da daha güzel bir olay.
Evet. Bazı lokantalarda ben görüyorum Erdal Bey. Yemeklerin piştiği yere kamera koymuşlar.
Evet, ne kadar güzel.
Çok güzel bir şey. Gelip görebilirsiniz diyor. Benim mutfağım temiz diyor.
Açık mutfak olan yerler var.
Güveniyor yani kendine.
Balıkesir'de bir yerde vardı. Çok yerde görmedim.
Evet.
Ama o dediğiniz gibi çok önemli bir olay. Yani vatandaş yapılan işin ciddiyetini, temizliğini
Tabii ki. Evet, evet.
gördüğü zaman daha içiniz rahat olarak tabii.
Görecek. Biz ameliyat ederken vatandaş bizi görecek.
Hı hı.
Hastasını görecek, hastasının gözünü görecek.
Böylece yapılan işin de çok da kolay olmadığını belki <laughs> anlamış olurlar.
Onu da anlayacaklar inşallah.
Çünkü bence çok önemli o.
Evet. Evet.
Biz onu zaman zaman ameliyathanede konuşuyoruz.
Evet.
Keşke diyoruz bu yaptığımız ameliyatı vatandaşa izlettirebilsek. Bir de vatandaş sırtımızdan akan teri de keşke <laughs> bir görebilse.
Görsün, evet. <laughs> Onu da görsün.
Tabii onu da göstermek lazım herhalde.
Evet.
Çünkü o bazı şeyler hemen elimizde tutup çıkarmıyoruz oradan.
Yani.
Ne bileyim işte siz katarakta öyle. Biz bir guatr ameliyatında o guatrı çıkarıncaya kadar kaç tane damar bağladığımızı bazen unutuyoruz sayısını.
Evet.
Veya o kesi ameliyatında belki kapalı ameliyat hemen taburcu oluyor hasta ama o bazen öyle bir terletiyor ki üzerimize bütün yeşillerimiz sırılsıklam oluyor. Sizin de oluyordur mutlaka.
Kesinlikle.
Yani bence hem ameliyatı hem de cerrahın ne kadar terlediğini de göstermesi açısından hekim emeğinin evet ne kadar ince işlerle uğraşıldığını insanlara belki anlatmanın en güzel yolu göstermek.
Evet. Hekim emeğinin ne kadar önemli olduğunu, kutsal olduğunu, evet.
Çünkü bu teorik olarak anlaşılmıyor bu işler.
Göstermek. Evet.
Görecek ki vatandaş ha diyecek bu iş gerçekten emek gerektiriyormuş.
Güzel bir program oldu. Ben zamanımız da bitti. Katkılarınız için, o güzel slaytlarınız için teşekkür ediyorum. Kırmadığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten göz birçok branşta olduğu gibi tıbbın en hızlı gelişen, değişen bir branşı ve gözümüz birçok organ önemli ama gözün farklı bir önemi var bence. O açıdan bu konudaki gelişmeler, hastanemizde, ilimizdeki gelişmeler hepimizi yakından ilgilendiriyor.
Evet, muhakkak. Bütün amacımız vatandaşımıza daha kaliteli sağlık hizmeti vermek.
Emekleriniz için. Evet, evet.
Gün geçtikçe kaliteyi arttırmak.
Hı hı.
İki günümüz birbirine eşit olmayacak.
Olmaması lazım. Evet.
Her gün bir öncekinden daha ileride olacağız inşallah.
Çok daha iyi noktaya gitmek zorundayız.
İnşallah.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir Sağlık Olsun programı daha burada sona eriyor. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte farklı bir meslektaşım, farklı bir konuyla karşınızda olmak üzere sağlıklı, mutlu, sağlıklı gözlü diyelim günler diliyoruz. Hoşça kalın.